Emir otur bakayım şuraya nasıl duruyor. Şu, şurada yana otur. Otur. Ana. Bende ses. Yaklaş. Amına. Ama yani enseye baksana kanka. Enseye baksana kanka ya. Bu şaplaklamalık bir ens. Baksana kanka şu. Şu, şu ensenin. Selam.
Merhabalar.
Bir dakika. Ben şunun ekran kaydını ne zaman açabilirsin? Aç sen onun ekran kaydını. Ben iki saniye geleceğim. Ne geldi lan Rockstar? Harbi Rockstar. Bekle dur lan, açma şimdi, açma. Aç dediğimde açacaksın.
Babacım seni çok seviyorum.
Sen S iki G'yi satıp Asgar'da gidip nasıl S iki G ile buraya gelebilirsin ya? Günün anlamı böyle bir senin kahpeliğin değil. O zaman biz bir giriş şöyle yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosuna an itibariyle hepiniz hoş geldiniz. Anlık artık Türkiye'ye gelmiş bulunmaktayım. Zaten şuradaki tiplemelerden görüyorsun. Bunları Vietnam'a asla kimse almaz. Şunu da kimse almaz. Bu zaten... Oğlum dört x'e kadar çıkabiliyorum. Bu Ramosçuk, bu Amulcu Panda. Bu da bizim Ufuk abimiz, canımız, ciğerimiz, ekipman sponsor yok, teknik teknik sponsorumuz. <laughs> Teknik sponsor. Varsa İstanbul etrafı klima taktırmak isteyen Anında çözer.
Anında çözeriz.
Oğlum oradaki ayna ne güzelmiş ya. Şimdi bu video böyle bir vlog videosu gibi giriş oldu ama vlog videosu değil, merak etmeyin. Anlatacağım size muhabbeti. Sadece şöyle bir baksanıza. Oğlum böyle ayna güzelmiş ha. Böyle bir ayna almak lazım. Harbi güzelmiş.
Yürü git ama.
Sana buradan yine şey çıkar, post çıkar.
Tak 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 kapıda kim var?
Oğlum benim parmağın izi çıkmış kanka. Her neyse arkadaşlar, an itibariyle oyunumuza yeni bir set geldi. Rockstar seti. Çok iyi bir set. Ben Vietnam'dayken zaten bu Rockstar muhabbetini biliyordum ama P U B G'ye geleceğini çok bilmiyordum. Rockstar normalde bir enerji... Rockstar bir enerji içeceği zaten. Değil mi? Başka bir de G T A beşteki Rockstar var ama o değil. G T A beşteki Rockstar'la karıştırmayın. Tamamıyla böyle enerji içeceğine özel bir, bir işbirliğiyle geldi oyun ama mükemmel derecede güzel. Harbi tam böyle sokak seti gibi bir şey. Lan hangi seti diyebiliriz ya ona? Bakayım bir daha sete. Ya dur ya. Şimdi oyuna geçeceğiz. Aynen oyuna geçeceğiz. Biz şu an Dalaman'a geldik bildiğiniz üzere bizim No Pay'nin her sene olduğu gibi bu sene de toplanıp buraya bir geldik. Normalde buraya biz geldiğimiz zaman böyle tatil vibe'ıyla ya da ne bileyim böyle bir etrafı görelim. Çok güzel bir yer çünkü burası cidden. Yiğit'in her zaman anlattığı gibi. Çok da gezdirmek istiyordu bizi burada ciddi bir şekilde. Ama yani gene gidiyoruz ama onu ziyarete gidiyoruz, öyle söyleyeyim size. Onun için burada toplandık. Ben de direkt Kıbrıs'a dönmeden uçağıma aktarma yaptım Mu- Muğla'ya bizimkilerle beraber. İşte buraya transfer yaptım. Akşam geri döneceğiz. Nurgül ablanın her sene yaptığı, çünkü bu ailesinin daha doğrusu her sene yaptığı mevlidi oluyor biliyorsunuz. Her sene dolduğunda böyle bir olaylar düzenleniyor. O yüzden biz de buraya geldik. Arabisi şimdi anana sövmeyeyim kanka ya. Ona geldik ekiple beraber. Böyle bir durumumuz var. Dedim ki oyuna da bir Rockstar seti geldi. Bizimkiler söyledi. Set de bayağı iyiymiş. Dedim ki o çekelim. Yoksa videosuz kalacaktınız bugün. Çünkü Vietnam'da gerçekten internet çok kötüydü. Ama abiniz çözdü. Gene dünyanın neresinde olursam olayım ki kaliteli de olacağını düşünüyorum.
Adam gibi adam lan.
Güzel mi güzel? Beğenecekleriniz o zaman. Harbi böyle ama bu bedel ödeyeceğiz. Şimdi ben internetten uploadlayacağım bunu. Harbi telefondan uploadlayacağım. Bizim bana çok para giriyor ya. Turkcell Allah belanı versin. Az kaldı. Turkcell'i değişeceğim.
Az kaldı, çok az kaldı. Benim dengemi oynatmaya başladılar. Dünyanın hiçbir yerinde mi internetleri çekmez? Paket alıyorum. altmış gigabayt falan, platinyum bir şeyler. Dubai'de çekmiyor. Brezilya'da çekmiyor. Polonya'da çekmiyor. Diyorlar ki ekstra paket alman lazım. Lan de, ben niye ödedim o zaman? Niye yurt dışında? Her megabayt, her bir megabayta bana şey ödetiyorlar. Her bir megabayt on beş T L falan. Düşün yüz megabayt kullanırsam, düşün öyle bir şey. Ben her gittiğim yurt dışına on beş yirmi bin T L ödüyorum geri döndüğümde. Diğer sunucular çekiyor büyük ihtimalle. Ben o, ben büyük ihtimalle bir move yapacağım. Takmıyorlar da geçtikten sonra göreceğim. Artık hayatımdaki her şeyi değiştirmeye karar verdim. Her neyse kayda basıyorum. Şimdi setimiz fazlasıyla güzel. Ciddi anlamda söyleyeyim, fazlasıyla güzel. Hatta şöyle şuradan ben bana bunu tutsana kanka ya bize böyle. Ben konuşacağım zaman bana ama ağzının içine iyice yakınlaşman lazım.
Tamam.
Mesela bana yakınlaşır. Aynen bu şekilde. Kendine yakınlaşır. Mal mal sesleri çıkartma. Her neyse. Şimdi setimizi hemen tıklayalım, şöyle gösterelim. Baba harbi ciddili söyle. Bizimkiler de gelsin baksın.
Abi yüklenmemiş hali daha güzeldi sanki.
Oğlum yüklenmemiş hali mi daha güzeldi?
He.
Set harbi çok güzel. Alo. Baksana.
Mükemmel, mükemmel.
Bir dakika şapkayı çıkarsam kapşon.
Tam tam T D M seti diyebilir miyiz peki?
T D M seti de diyebiliriz. Bunu normalde de oynay- oynayabiliriz.
Bunda var ya ben ne M yirmi dört oynarım abi.
Evet biliyorsunuz bizim Emir'in M yirmi dört muhabbetleri var. Harbiden seti ciddi anlamda. Ufuk abi gördün mü seti? Al. Harbi çok güzel ha.
Oğlum nereye gülüyorsun?
Bayağı güzel yapmışlar bu arada. Bayağı bayağı güzel yapmışlar ve galiba çok uygun bir şekilde açabiliyoruz. Zaten bir açışta da direkt sürelisi de olsa alabiliyorsunuz. Burada süreli kaç var? üç günlük süreli seti var. Tamam, okey. Bunun alma olayına bakalım. Ödül ön izlemesinde jetonlarımız var. Bu ne? Bu ne? Ödül geçmişi. iki yüz kırka alabiliyorsunuz kafasını. dört yüze seti alabiliyorsunuz. iki yüz altmış yedi diye belirtmiş. altmış yedi nereden? Oğlum böyle de güzelmiş set. Harbi bunu alıp üstte çok rahat güzel kombinler yapılır.
Daha güzel abi zaten.
Alt çok iyiymiş. İlk defa böyle bir alt on numara kombin.
on numara kombin.
Harbiden. Puanlamanızı beklesem. Harbi bana bu seti puanlayın yorumlarda. Al koydum. Baksana Alihan sen de on üzerinden ve sizler de artık yoruma on üzerinden kaç puan veriyorsanız yazarsınız. Tabii ki günlük çekiliş burada ama ekstra öğrenmem gereken bir şey var mı ona bakacağım. İhtimaller. Çekeceğim için U C günlük her gün on U C'ye tekleyebiliyorsun. yüz çekilişten sonra ilerleme sıfırlanır ve ödüller tekrar edilebilir. Gene aynı muhabbeti yapmışlar. Altta gördüğünüz bu kalan çekiliş hakkı dediğimiz muhabbet yüze kadar geliyor. Mesela bak on, yirmi her açışta on, on parça topluyorsunuz ekstra. Sonra ne veriyor burada? Avatar veriyor. Avatar bayağı iyi duruyor. Sonra yetmişte geri yirmi, otuz, elli. Sonra ne veriyor? Bir de çerçeve veriyor. Çerçeve de fena güzel. Bunlar oluyor. Bu sıfırlanınca tekrardan başa dönüyormuş. Bunu anlatıyor aslında oyun bize. Tabii ki sizler de S iki J P nokta com'a girip çok rahat bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Bir çekilişimiz devam ediyor. Olma devam ediyor mu çekiliş? Devam ediyor. S iki J P'nin de zaten çekilişinde devam ediyor. Girip rahat bir şekilde o çekilişe de katılabilirsiniz efendim. Aklınıza bulunsun. Sadece siteye kaydolmanız yeterli çekilişe katılmak için. Tekrardan şunu hatırlatmak istiyorum. Ben genellikle bizim ekibi şey yapıyorum, bunu haşlıyorum. Ama onlara bana çok mantıklı açıklamasını yapıyor. Gidip başka sitelerde U C aldığınız zaman, ucuz kaçak köçek U C aldığınız zaman ki zaten en ucuzunu ve en uygunluğu biz satıyoruz ve en kaliteli şeklinde biz satıyoruz. Ama sen gidip sekiz bin U C'ye bin T L verirsen, iki bin T L verip de U C'yi alırsan, iki gün beklersen, örnek veriyorum X bir yerden bahsediyorum ya da üç saat beş saat beklersen bir saat sonra fark etmez. O senin hesabına girdiğinde Şikayet yediğiniz zaman ki o hesapların hepsi P U B G Mobile'e şikayet ediliyor. Çünkü onlar çalıntı oluyor. Bilginiz olsun. Faturasız dediğimiz sistem aslında bu. Biz P U B G Mobile'in kendisini alıyoruz bu U C'leri ve gayet faturalı bir şekilde alıyoruz. Otomatik olarak hesabınız hem U C banına sebep oluyor. U C banı yiyorsunuz. U C yüklenize eksiye düşüyorsunuz. Eksi U C yiyorsunuz. Veyahut da herhangi bir düzgün bir siteye gidip U C yüklemeye çalıştığınızda U C yükleyemiyorsunuz. Global U C almak zorunda kalıyorsunuz. Yani global alabiliyorlar değil mi öyle olunca? Öyle olunca da global alıyorsunuz bu sefer. İşi iyice kötüye sürmüş oluyorsunuz. Yani abi ben yükledim de bana gelme. Demek ki senin daha önce aldığın yere bir sıkıntı var kardeşim. Yani her üç yüz müşterinin e, otuz tanesini yirmi tanesi bu sorunu yaşıyoruz. Globale yönlendiriyoruz. Global U C'den alıyor. Gene bizim siteden global yerinden alıyorlar. Aklınıza bulunsun diye söyleyeyim. Sonra kafanızda soru işareti kalmasın. Bizi suçlamayın. Bizi suçlayabileceğiniz bir şey yok. Çünkü biz de gidip P U B G'yi mi dava edelim? P U B G'yi alıyoruz. Her neyse.
Resmi satıcı muhabbeti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Her neyse hocam. İyi konuyu sevenler için, izleyiciler için basman yok mu ya?
Oo.
Basışa bak, burada bile garip basıyor. <laughs> Burada bile garip basıyor. Ekranı yanma şekilde.
Bastık mı? Oo.
Bastık. üç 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 hiç parça gelmedi. Tamam Ramoscan.
Ben de basmak istiyorum.
Bassana. Bu da direkt anında direkt bu bildirime tıklayanlara.
Bir de birlikte basalım mı?
Gelenlerin üzerine sarı mı duruyor? Evet. Aha.
O.
Süreli verdi. İyidir, iyidir. Bir de birlikte basın bakayım. Ben bir taktik yaptım.
Ben senin parmağını, sen bas, ben senin parmağını.
Hisset, hisset biraz.
Bayağı hissettiniz.
Geldi.
İzle abi.
Merakla. Ve altta zaten yok gelmedi.
Ben de.
Altta zaten bizim parçamız geldi mesela. Bak ben bunları aldığımda direkt zaten oğlum kırk parça veriyor zaten. Bayağı parça verdi. Bende şu an kaç var? Gösteriyorum ekranın bir yerini gösteriyor. Şuradan mı görebiliyorum? Oğlum bende kaç parça? doksan yedi parça var mı? Tamam. Yani üç açışta yüz parça oldu. Yani çok rahat iki bin üç bin U C aslında alabileceğiz anlamına geliyor ya burada galiba.
Zaten resetlenme muhabbeti de var.
Kıyafet de geldi ama süreli. Aynı resetleme. Ben o resetlenmeyi merak ediyorum nasıl olacak.
Ben de merak ettim.
Hadi. Gene süreli geldi. Şu günün ilkini bir açalım ya. Günün ilkini bir açalım. Bir o bir totemimiz olsun.
O aradan bir gitsin o.
Aradan bir gitsin kanka. Set bayağı iyi duruyor. Ben bu seti alacağım. Bekle. Animasyonu geçerek bir yüze kadar gideceğim böyle. bir, iki, üç. Aa, gözlük geldi güzel. Gözlükle beraber çok iyi oluyor set. Şuradan ben buna tıklamada direkt hepsini aldım. Avatarı takacağım.
Aha, çerçeve de geldi.
Avatarı takacağım. üç yüz altmış bir parçamız oldu. Şu an alabiliyoruz zaten. Ama biz tam seti almak istediğimizden dolayı bak geçtik mesela yüzü. Burada tekrar on veriyor. E bak yirmi, otuz, kırkta elli veriyor. beşinci açışımızda seksen parça veriyor. Bak burada seksen parça veriyor. Bu önemli. Bu iyi. Yani on beş kere açtığında zaten sen bir, aha bir şey geldi. Bir şey geldi. Artı puan yandı. Gördüm. Alt geldi. Çok güzel.
Aha.
Gözlük de yüz yirmiye döndü.
Oo, bayağı da dön.
Oğlum çok döndü lan. Bizim toplam altı yüz kırka ihtiyacımız var. Tamam. Zaten beş yüz olduk.
Aynen.
Oğlum iyi geldi. Gözlüğü yüz yirmiye dönüştürmesi çok O P bir olay.
Fazla fazla evet.
Ben seti merak etmeyin. Bir de girip göstereceğim size oyunda nasıl olduğunu. Yok bir şey. Bir daha bas.
Yok bir şey. Ben zaten şu an altı yüz kırkı geçtim diye düşünüyorum. Şunları alsam geçiyor. Evet, yedi yüz, yedi yüz dört olduk. Böyle. Ama şuradan ne alabiliyoruz? Klasik sandık kuponu falan alabiliyoruz. Dur ya, ben çok ufak biraz daha basacağım. Burada gene aynı. Bak gene alt taraf yenilendi. Aha set de geldi. Çok güzel. dört yüz yirmi parça da geldi. E biz bu kadar parçayı ne yapacağız? Ama neyse şunu al. Seti de aldık. Çok güzel. Şunları bir sıfırlayalım. Max iki yüz fazla kalacak. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Süs, süs olarak saklarız abi ya.
Yo, şunlara iki yüz altmış sekiz tane bunu harcayabilirim ya. A G'leri alalım, kafamızı rahat tutuyor. yetmiş tane daha alabiliyorum. Tamam. A G parası aldık. Sıfıra sıfır yaptık burayı. Şimdi girelim. Setimizi bir takalım. Kaliteye göre değil, zamana göre. Nerede lan set? Ha üst alt ayrı geldi değil mi? Doğru. Unuttuk onu. Sen gel şimdi. Maskemiz yok. Şunu al. Şuradan alta gel. Bunu al. Oğlum. Harbi çok güzel oldu. Buna bir çanta. Buna bir çanta lazım.
Bir de
Bir kask. Kask buna, dikenli kask çok iyi olur ya bence de. Buna böyle bir minimal bir siyahımsı bir çanta lazım bize. Mesela Batman'i taksak minimal değil değil mi? Yok değil.
hmm.
Güzel ama değil.
Detaylar da iyi aslında kırmızı. Oo bak abi budur.
Mesela.
Kırmızı detay güzel ya. Sende abi bin tane çanta var. Ben asla seçemem mesela bu kadar ça- çanta arasından.
Evet. Ben de maalesef o, o, o sıkıntı. Balenciaga'yı takalım.
Oy neler diyorsun?
Rockstar, Rockstar Balenciaga işbirliği olsun. Saçı çıkartalım. Hı. Tamam mı? Böyle takılsın.
Tamam.
Kaskı neredeydi lan bunun? Ha şapkası vardı. Bekle. Şapkayı da şöyle takalım. Elimize shotgun'ı da şöyle algımızı alalım elimize. Bence on numara beş yıldız olduk. Ben size söyleyeyim. Kaskı da, ya bu kask da olur büyük ihtimalle.
Güzel duruyor ya o. Kırmızı detay.
Ama, ama evet biraz büyük.
O biraz büyük.
Şu, e, her zaman favori. Ama tabii ki böyle setimiz çok daha iyi duruyor. Oyunda kaskımız da gayet güzel bir şekilde duracak. Şu avatarı takmak istiyorum ya. Bekle şu avatarı tak. Kanka internet biraz kötü. Ben bunu uploadlarken de bayağı bir sıkıntı yaşayacağım da halledeceğim. Şimdi şuradan daha fazlaya gir. Özele gir. Çerçeveye gel. N R G yazıyor. N R G ne ya? N R G diye bir tane espor takım yok muydu? Çok güzel avatar. Avatar baksana.
Evet evet detayları.
Avatar gayet on numara beş yıldız. Ama tamam tamam evet T V serisiymiş. Rockstar ve N R G bir T V serisiymiş. Beraber işbirliği yapmışlar. Böyle yazıyor. Şş, gözüküyor mu? Nah gözükür. Ne girilir lan bunda? Ben bundan oynayabilirim. Arena girip oynayayım mı?
Abi tam tam T D M seti bak ben daha önce dedim.
Baba bir şimdi telefonda bir gameplay'imi izleyeceksiniz.
Of.
Sadece setin görüntü bak karşıda almış N R G.
Aha. O gözlük detayı çok iyi bu arada seti şeydeki çerçevedeki.
Demek ki set, evet. Set, demek ki set bayağı, baksana benim tipe. Bakayım karşıdakine. O da mı giymiş?
Çok çok tehlikeli.
O da giymiş. Güzel set baba. Bu seti çoğu kişide görürüz büyük ihtimalle. Ben telef e bunun joystick neyse ben görmeden de vururum.
Ucuz bir de.
Set gayet güzel bu arada ya. Oğlum bu çocuğun ateş etme tuşu nerede? Ben böyle vuracağım.
Oy.
Anca böyle vurabilirim. Şey yok çünkü.
Sen bitirmişsin abi bu oyunu.
O benim hassasiyet var ya. Benim şey hassasiyeti var. Emülatör hassasiyeti var. Ondan dolayı böyle bu arada.
Aynen abi.
Setin görüntüsü iyi bu arada. Bomba attı. Ananı. Baba harbi jiroskopum çok kötü.
Abi çok zor zaten yani.
Jiroskop şeyim çok kötü. Açısı çok kötü. Bir dakika.
İyisin abi.
Adamları göremiyorum ki.
Oy.
Oğlum demeyecek hassasiyetim kötüydü. Yoksa ben oynuyoruz kardeşim biz. Aferin oğlum. Ah adam benden önce pike çıkmış kanka.
Evet evet evet.
Bizim bizim bunu bizim maçı kay- kazanmamız gerekiyor yoksa çıldıracağım. Ama set set gayet güzel bu arada ya. Harbiden set çok iyi. Lan burada kayarak oynayan var ya ılıktır ha.
Evet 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 evet.
Şu şu T D M'i kayarak oynayan herkes ılık kanka. Kayamadın. Adam A K oynuyor. Kanka yanındaki adamı nasıl görmüyorsun? <laughs> Delireceğim şimdi, delireceğim, delireceğim.
Öndeyiz abi, sıkıntı yok.
Tamam bizim adam vurdu onu, çok güzel. Arkadaşlar seri bana bir hassasiyet kodu atın ya telefona. Olacak gibi değil. Bana hemen yorumlara bir hassasiyet atın ya.
Bana yorumlara yazar mısın?
Ah be.
Yok yok bizimkiler tamamlar. Bu adam var ya on elli defadır canı bir kaçtı. Delileneceğim şimdi. Patlatır mı? Allah. Tamam. Allah'tan bizim Furkan Offline adamsın. Ka- kaybediyorduk. Kanka senin bu hassasiyetler kırk otuz dokuz bitti maç. Ama biz bu halimizle beş vurmamız bile bence çok iyi diye düşünüyorum.
Zor zor şartlar. Aynen öyle.
Gayet tekrardan söyleyeceğim. Set on numara beş yıldız. Cidden ben beğendim baba seti. Ciddili söylüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz şimdi hızlı bir şekilde geçiyoruz. Bunu zaten uploadlarım Alihan size halleder. Dediğim gibi eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla, kendinize çok ama çok iyi bakın. Dünkü videoyu izleyebilirsiniz. İmtihan görevi yaptıydık. Ondan önceki videoları izleyebilirsiniz. Kanaldaki diğer videolara ekran zaten böyle thumbnail'larını falan gösterir. Onlara tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz. İmtihan görevinde çok güzel olaylar var. Kesinlikle onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kalın sağlıcakla, görüşürüz. Bay bay.